Hiç kariyerinin zirvesindeyken her şeyden vazgeçmeyi göze alan bir boksör duydunuz mu? Onun adı Muhammed Ali'ydi ve ona en büyük derlerdi. bin dokuz yüz altmış dört yılında Sonny Liston'ı yenip dünyaya bunu kanıtlamıştı. Ama tam zirvedeyken Vietnam Savaşı başladı. Ali ise inanmadığı bir şey için savaşmayı reddetti. Hatta o Vietkongluların bana hiçbir kötülüğü yok diyerek açıkça karşı çıktı. Bedeli ise ağır oldu. Unvanı alındı, bokstan men edildi, hain bile dendi. Ama Ali inancını ve vicdanını seçti. Geri adım atmadı. Yıllar sonra ise ringlere döndü. Daha yaşlı, daha yavaş ama daha kararlıydı. Joe Frazier ve George Foreman gibi devleri yine yendi. Fakat her maç onu biraz daha tüketti. Elleri ağırlaştı, konuşması yavaşladı. Sonundaysa Parkinson'la mücadele etmeye başladı ve iki bin on altı yılında aramızdan ayrıldı. Ali belki zamanla yumruklarının gücünü kaybetti ama onu en büyük yapan şeyi asla kaybetmedi.